Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Takipçi kadrolarını yorumluyorum. Bilmem kaçıncı bölümde daha sizlerin huzurundayım. Umarım iyisinizdir. Umarım hafta sizin için iyi gidiyordur. Bugün ne yapıyoruz? Salı günü. İkinci gündeyiz. Haftanın ikinci günde sizin için bol bereketli kazançlı geçsin diyoruz. Ve Jose Mourinho sıfır doksan yedi ile bu arada bugün kadroyu, daha doğrusu takipçilerin şeylerini sıfırlayacağım. E, o yüzden ekleme talebi gönderebileceksiniz. O yüzden atlamadan zıplamadan izleyin. Jose Mourinho sıfır doksan yedi. Şöyle bakın, bu arada Jose Mourinho'ya buradan ve Fenerbahçelilere selam olsun. üç bin yüz yirmi bir kolektif güç var. Jose Mourinho top çevirme oyunu. Kluivert Santrfor'da Neymar'ı çıkarmış babacığım. Boru değil, Neymar var, çift boss'lu. Çift boss'lu zaten takımda şu anda ilk on birde iki isim var. O da bir tanesi oyunun hediye verdiği Adams biliyorsunuz ama Neymar gerçekten bu takıma bayağı bir kaptanlık yapar yani, net söyleyeyim. Şöyle yedekleri de kontrol ettiğimizde bu arada kardeşimizin para yatırmadığını düşünüyorum. Para yatırılmamış bir hesap gibi kontrol ettiğimizde gayet iyi olduğunu düşünüyorum. üç bin yüz yirmi bir kolektif güç bayağı başarılı kardeşim, vurduğun gol olsun diyoruz ve bir sonraki kadroya geçiyoruz. Erah Y M. Sanki ters bir şey söyleyeceğim gibi oldu ya. üç bin yüz sekiz kolektif güç var. Bunun da para yatırılmamış bir hesap olduğunu görebiliyorum. Fernando Torres alınmış. Belki G P coins biriktirerek alındı. Ya da küçük bir miktar harcandı mı bilmiyorum. Dakikayı alıntılı yaparak abi bu benim kadrom. Şu dakikada yorumladığın kadro benim. Ben para yatırmadım ya da yatırdım ya da sana ne yazabilirsin yani, doğru söylüyorsun. üç bin yüz sekiz kolektif güç var. Xabi Alonso bulunmuş burada ve Fernando Torres'in olduğu görünüyor. Onun dışındakiler adaylı sözleşme, o bu onların hediye verdiği kartlar. Şöyle yedeklere de baktığımızda Iniesta'da evet oyunun birçok oyuncu oyunda hediye verilen, bakın altta Ribery'i de görebiliyoruz. Ben para yatırılmadığına inanıyorum bu hesabında ve ben para yatırılmamış bir hesaba göre üç bin yüz, evet üç bin yüz bizim sınırımız biliyorsunuz. Bu sınırın üzerinde olan bir hesap artık ama biraz daha böyle üç bin yüzleri üç bin yüz yirmi, otuz, üç bin yüz ellilere de bedava kadroların gelmesi lazım. O yüzden de etkinlikleri iyi oynamanız lazım. Bu kadro da çok güzel, hoşuma gitti, vurduğun gol olsun. Steven Gerrard yirmi biri kontrol ediyoruz dostlarım. üç bin yüz seksen altı kolektif güç var. Diyor ki ben dört forvet oynarım, bir de ofansif orta saha koyarım arkasına. Çünkü benim hücum hattım çok iyi diyor. Haklı mı haklı. Lionel Messi var, Griezmann var, Cristiano Ronaldo, file yırtan Cristiano Ronaldo, fistan delen, bazuka atan Ronaldo var gördüğünüz gibi. Pires var ve Bellingham, arkalarında yüz, yüz altılık Rodri var arkadaşlar. Para yatırılmış bir hesap olduğu belli. Bakıldığında şöyle yedeklerde evet ekstra böyle para yatırılmış bir yedek yok. Ama mesela zamanda Cannavaro'yu falan da bulmuş. Bunlar da paralı bulunmuştur belki diye düşünüyorum ama ilk on bire bakıldığında para yatırılmış. Ne kadar yatırıldığını bilmiyorum. Kendisi yorumlarda yazar ama kadro gerçekten çok çok iyi.
Stoper'de Nesta da var para edecek kartlardan. Şimdi bakıldığında ilk on bire Ronaldo, Messi, Griezmann, e, özellikle Rodri ve Nesta da para eder. Gerçekten iyi bir hesap maşallah diyorum. S V alt tire i kardeşimize bakıyoruz. üç bin yüz otuz bir kolektif güç ve benim en sevdiğim kolektif güçtür. Gördüğünüz gibi Salah orada, Messi ve Drogba'da Salah'la şöyle hafif bir kesme yapıp arka direkte Drogba'yla sanki yapıştırıyor gibi geliyor bana kaleye. Top çevirimi oynuyor. Kevin De Bruyne'nin, Rodri, Beckenbauer, e, para yatırılmış bir hesap gibi durmuyor. Dediğim gibi ne demiştim? Para yatırılmamış hesaplar da artık üç bin yüz otuz, üç bin yüz kırk, üç bin yüz ellileri görmemiz lazım arkadaşlar. Biraz daha gelişmesi gerekiyor. üç bin yüzlere yakın olan kadrolar. Bu kadroda bedava bir kadro için fena değil. Wirtz'inden, Havertz'inden, Ribery'sinden bütün bedava kartları toplamış. Daha ne yapsın? Güzel kadro. İyi ki talep gönderdin. Bu güzel görkemli kadroyu bize gösterdin. Kayra sıfır üç bu arada toplam klasmanda en yüksek kaçıncı derece yaptığınızda görünüyor. üç bin yetmiş sekiz kolektif güç var. üç bin yüzün altında kalmış. Oyundaki şu anda ya en azından kendi kadrosundaki en yüksek rating Baresi olarak görünüyor. Yedeklerde şöyle bir kontrol ettiğimde kimler var? Dimarco'lar falan var. Dostlar hediye yani para yatırılmamış bir kadro. Net ama üç bin yüzün altında kalması biraz kötü olmuş. Çünkü oyunun hediye verdiği White'lar bilmem ne Beckenbauer'lar bunların birçoğunun olmadığı görünüyor. E doğal olarak yani eğer ki şeyde kasamayabilirsiniz etkinlikte ya da oyuna daha sonradan başlamış olabilirsiniz. Tabii ki de doğaldır bunlar. Biraz daha geliştirilmesi gereken bir kadro. Teknik direktör Steven Gerrard da kadroya birazcık böyle endişeli bakıyor zaten. Biraz daha kolektif güç yükselmesi lazım. Vurduğun gol olsun. Terrifier iki bin yirmi beş yeni mi açmış acaba? iki bin yirmi beş hani kadroda iki bin yirmi beş kadro mu falan diye düşündüm de. üç bin yüz otuz üç kolektif güç var. Fernando Torres, Mbappe bu arada oyunda çok kullanılan dizilişlerden bir tanesi. Bunları bilerek bazen söylüyorum, bazen tekrarlarını da söylüyorum. Hani siz de bir diziliş arıyorsanız bunları kullanabilirsiniz anlamında arkadaşlar. Tchouaméni'yi de koymuş. Tchouaméni'den birçok kişi memnun kalmış. Oyunun adaylı sözleşmede hediye verilen oyuncusuydu. yüz bir de rating oluyor. Hem rating olarak da insanı tatmin eden bir ratingi var. Hem de e, sanırım performansı da iyi. Sanırım diyorum, ben kullanmadım. Havertz bu arada göbek orta saha basılmış gördüğünüz gibi. Şöyle yedekleri de kontrol ettiğimde Ronaldo'su, Salah'ı, Nico Williams ve Vinicius gibi hamle yapabileceği oyuncuları var. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Taktiği o kadar beğeniyor ki bakın gördüğünüz gibi şu anda yüz üç rating bir oyuncusu yok. Sadece Pires var ama Pires'i yedek bırakmış. Demek ki taktiğe bayağı güveniyor ve taktiği bozmak istemiyor. eFootball alt tire orta tire Mami'nin hesabındayız. üç bin yüz yetmiş iki kolektif güç var. Top çevirme oynuyor. Boslu bir menajeri yok ama kadro bayağı boslu gibi. Baktığımızda Van Nistelrooy, Baggio arkalarında Son Heung-min, Messi, Xavi, abi Edgar Davids'i, Cannavaro en iyi Cannavaro. Bayağı iyi, kaleci de destansı olsa gerçekten full destansı bir ilk on bir karşımızda olacak. Bayağı sağlam ama kaleci sadece Neuer. Kalecisi mi yok ya da Neuer'i mi tercih ediyor bilmiyorum açıkçası ama Neuer'in biliyorsunuz çok fazla açılma bug'ı var. O birazcık can yakıyor. Beckenbauer'ından, Hunis'ından gördüğünüz gibi yedekleri de bayağı sağlam. Yani destansı olmayan kartlar da Saka, Tchouaméni, Haaland gibi aslında can yakabilen kartlar. Ben çok beğendim. üç bin yüz yetmiş iki kolektif güce göre bayağı korkutucu bir kadro. Süper. Vurduğun gol olsun. Traksar sıfır sekiz yedinci klasman, hiçbir arması yok ya da değerlendirmedi. üç bin yüz altmış birde kolektif gücü var. üç bin yüz altmış bir kolektif güce göre kadro biraz iyi duruyor. Bakalım Mbappe, Fransa milli takımı Mbappe'si oyuna hediye verilen kartlardan bir tanesiydi. Lionel Messi, Pires var. Arkalarında Neymar var. Neymar takımın şu anda ilk on birde en yüksek reytingli oyuncusu. Guti Bellingham defans hattı da oyunun hediye verdiği kartlarla ve sağlam kurulmuş. Çok güzel. Menajer olarak Xabi Alonso'yu da görüyoruz. Yedeklere baktığımızda da yüz iki David Villa'lar, Kevin De Bruyne'ler, Buza'dan Palmer var, Fernando Torres var. Aslında sağlam bir kadro. Bir önceki kardeşimizin de bu kardeşimizin de üç bin yüz altmış yetmişlere göre kadroları bayağı iyi duruyor bu arada. Bu arada sizden ricam, dizilişlere bakıyoruz. Kardeşlerimiz, yorumladığımız kardeşlerimiz kadrolarda taktikleri beğendiği, e, kişiler en azından yorumlara yazarsa bize de bir ön bir bilgi olur. Hani bu taktikleri kullanırız. Gece on ikide yayınlarımız var. Belki yayınlarda sizlerin taktiklerini deneriz arkadaşlar. Güzel kadro, vurduğun gol olsun. Bir sonraki kadroya geçelim. Muhammed K S N N. Bakalım kardeşimizin kadrosuna. Benim son dönemlerde çok fazla oynadığım dizilişlerden bir tanesi üç bin yüz yirmi dokuz kolektif güç var. Bu arada dostlar bilmiyorum, bugün ben pazartesi akşam top açılımı yapacak mıyız yapamayacak mıyız bilmiyorum. Barış Alper için top açılımı yaptık mı yapmadık mı artık gece on ikideki yayına katılanlar bilecek. Ben bu videoyu salı günü atacağım, aklınızda olsun. Yani hala top açılımı yapıp yapmadığımızı bilmiyorum. Artık duruma göre bakacağız. Eğer ki neden söyleyeceğim, ben bu dizilişle oynuyorum ama olur da Barış Alper'i bulabilme imkanım olursa sol tarafa Ferdi, sağ tarafa da Barış Alper'i koyup beşli bir defans hattına geçip beş iki üç beş üç iki tarzı bir oyun da benimsemeyi düşünüyorum. Duruma göre bakacağız. Dostlar üç bin yüz yirmi dokuz kolektif güç var. Buza'dan Palmer'ın en yüksek reytingli kartı gelmiş. Ee, Cristiano Ronaldo da var gördüğünüz gibi. Mbappe, Bellingham sanki ama hani para yatırılmamış bir hesap. Bir iki tane oyuncuya tek atılmış gibi duruyor ya da iki üç tane topta bulunmuş gibi duruyor. Bakıldığında defans hattı da fena değil. Yedeklere de baktığımızda üç bin yüz yirmi dokuz kolektif güçlü bir hesaba göre Bence gayet iyi çünkü yedekte e, yani Vinicius, Neymar, işte Van der Vaart gibi e, önemli ya da skora katkı sağlayabilecek oyuncular da var. İlk on birde fena değil, başarılı, e, güzel bir kadro kurmuş, vurduğun gol olsun. iki bin on yedi Beşiktaş alt dire on dokuz diyoruz. Buradan Beşiktaşlara da selam olsun. üç bin yüz altı kolektif güç var. E, açıkta oynuyor gördüğünüz gibi. Havertz, Saviola, Messi'yi biraz kaleden uzaklaştırmış ama demek ki orada verim alıyor. Odegaard'ı kertenkelesi var. Sol tarafta da Musiala'sı var. Mendieta defansif orta sahada birazcık cılız kalacaktır. Defansif özellikleri çok yüksek olan bir oyuncu değil ve kırılgan bir oyuncu defansif anlamda. Defansif orta saha olarak bastığı için belki de aldı, bilmiyorum. Defans hattı fena değil. Dediğim gibi önlerindeki Mendieta birazcık onlara sıkıntı yaşatabilir. Bu arada üç bin yüz altı kolektif güç ama doksan üç reytingli bu kardeşimiz kolektif gücü biraz düşürüyor. Onun yerine sağlam bir oyuncu olsa biraz daha yükselecektir. Hatta Filippo Inzaghi falan da düşürüyor. Yedeklere de bakıldığımızda para yatırılan bir hesap değil. Belki bir Messi için yatırdı ya da Messi'ye bir iki üç topta buldu, bilmiyorum. Ama gayet güzel bir kadro. Defansta biraz açık verir ama yediğinden fazlasını attığı sürece dizilişlerin ya da taktiklerin hiçbir önemi yok. İrem alt tire altı sekiz K L C. Bu arada İrem diye biri yani şeye de yayınlara da katılıyor. Ama aynı isimden aynı kişi mi bilmiyorum. Azerbaycan demiş. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. üç bin iki yüz on kolektif güç var. Ama üç bin yüz iki, ya üç bin iki yüz on kolektif gücün biraz daha düşük olmasındaki sebep yani Yunus Akgün, Barış Alper ve Osimhen üçlüsü ileride. Geri kalan oyuncular inanılmaz yüksek. Onların reytingleri düşük olmasına rağmen üç bin iki yüz on kolektif gücü ulaşmış bir hesaptan bahsediyoruz. Şöyle kontrol ettiğimizde evet fantazi yapmış abi, baksana. Cristiano Ronaldo'sundan, Vinicius'undan, Griezmann'ından, Cruyff'undan, Zico'sundan hepsi mevcut ama o Yunus'u, Barış'ı ve Osimhen'i seçmiş arkadaşlar. Hani file yırtan Ronaldo'su var, ona rağmen seçmiş. Galatasaray'ı destekliyor diye düşünüyorum. Çünkü üç ilerideki oyuncu da gördüğünüz gibi Galatasaray'ın oyuncusu şu anda. üç bin iki yüz on kolektif güç. Bunları çıkardığınızda bir üç yüz yirmi beş otuzları belki, o kadar da abartmayalım, çıkmaz bilmiyorum ama gayet güzel, keyifli vurduğun gol olsun. Vallahi hakikaten bir ne bileyim ya ben bak ben de bak ben de Galatasaraylıyım ama benim Ronaldo'm bu file yırtan Ronaldo olsa Osimhen'i tercih etmem. Kadir Asaf elli sekiz. Asaf diye mi okunur? Asaf diye mi? Asaf diye okunur herhalde. Şöyle kontrol ettiğimizde Vinicius, Osimhen, son iki kadroda da Osimhen'in denk gelmesi. Arkalarında Messi ve Griezmann ve arkalarında bakın yine aynı diziliş farkındayız. İki ofansif orta saha, bir göbek orta saha. Gördüğünüz gibi çok fazla e, güzel bir diziliş olduğunu düşünüyorum ki herkes kullanıyor. Kevin De Bruyne, Edgar Davids biraz defansın arasına girmiş. Defans hattı da fena değil. üç bin yüz elli iki kolektif güç var. Yedekleri de kontrol ettiğimizde yani ben de ilk on biri bu şekilde kurardım. Belki orada Edgar Davids, Kevin De Bruyne olayında Kevin De Bruyne'ü çıkarıp Edgar Davids'i bir tık öne alıp onların arkasına da yani defansif orta sahadan boş kalan yere de Beckenbauer'ı alabilirdim arkadaşlar. Ama güzel, keyifli bir kadro. İsterseniz kullanıcı bilgisini de vereyim sizlere ve sonra videomuzu kapatalım. Abi benim de kadroma bak, benim de kadrom burada çıksın diyorsan Fakir Spor ismiyle bana arkadaşlık gönderebilirsin dostum. Bu arada üç yüz, dört yüz altı bin dört yüz elli altı en yüksek derecemiz olmuş ama biz bunu Ali'den almıştık bu hesabı. Sağ olsun biz Ali hediye etmişti. Ee, biz oynayamadık fazla ama büyük ihtimal o da Ali'nin yaptığı bir rekordur diye düşünüyorum. Biz çünkü ikinci klasmana kadar bu hesapta hiç gelmedik. Eline koluna sağlık diyelim onu da dostlar. Güzel keyifli bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bu tarz videoların devamı için sizin like atmanız bizim için çok önemli. İyi haftalar geçirmeniz dileğiyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.